Merhaba arkadaşlar, sizlere kombiye su nasıl verilir, Ariston marka kombisine su nasıl verilir bunu göstereceğim. Boş lafa gerek yok. Direkt işleme geçiyorum. Şu görmüş olduğunuz maviye şunu sola doğru çeviriyorum. Bakın. Görüyor musunuz? Suyu dolduruyor. Ardından sağa doğru çevirip tekrar kapatıyorum. Şimdi on off'a basıyorum bir kere. Ardından basıyorum. Suyu açtığımızda kırmızı ışık ibaresi gidecektir. Görmüş olduğunuz gibi gaz alıyor. Bu kadar.